Otomotiv sektöründe. Yani işimiz icabı e, kol hareketleri çok fazla olması gerekiyor. Ama bana e, doktor hanımın dedi, kol kaslarınız erimiş, mesleği bırakmamız gerekiyor. Tamam bırakalım ama bir bardağı tutamıyorum, elimden düşüyor. Yani bu koldan ziyade ayaklarıma vurmaya başladı. Tabii ağrılar e, böyle devam ediyor, çare arıyoruz. Doktordan bir çare bulamadık. İlaçları verdi, ilaçlar yan etki yapmaya başladı. Çare arıyorum. Bir gün e, Metin Özyanık liderim bir işimiz oldu. Sanayide aynı olduğumuz için aradım. E, tesadüfen dedi ki ben dedi mesleği bıraktım. Hayırdır? Dedi ki ben e, bende boyun fıtığı vardı. İşte ben de bir e, ürünle tanıştım. Ben de senin o ürünü tanımanı istiyorum dedi. Tabii ben e, olur geçer yaparız dedim. O an geçiştirdik. E, sunuma gelin dedi. Gel, gidemedik. Ama e, bir iki ay zarfı sonrası ağrılar daha fazla artmaya başlayınca ben e, bir arkadaşımın e, dükkanına gittim. Şimdi evet ağrılarımız var. Gece rahatsızım. Kolum ağrıyor. Ayağıma vuruyor. Uyku düzenim bozuk. Arkadaşımın dükkanına gittim. Şöyle bir merdiven. Ayağımı attım. Ayağım çıkmıyor. Böyle ayağımı kolumla çektirdim. Ah, geri geliyorum. Merdivene emekleyerek çıktım ben. Bu <laughs> gerçek. Gerçekten. İnanın buna. Ee, indim. Ee, sonra işim bitti. Bittikten sonra Metin liderim hemen aradım. Dedim ki ben bu ürünle tanışmak istiyorum. Beni aldı. Nasıl ki bir teste tabi tuttum. Aynı şekilde teste tabi tuttum. Bana ürünü yapıştırdı. Ben o akşam o kadar iyi uyudum ki. İnanılmayacak derecede. Ağrılarım yok. Gayet rahat yatıyorum. Ben tabii ki e, devam etmem lazım diyorum ki rahatım. E, ürüne e, Metin liderimle tekrar konuştuk. Ürünü kullanmaya başladım. Yaklaşık bir buçuk aydan beri kullanıyorum. Samimiyetimle söylüyorum. İyi ki var. İyi ki bu ürünü çıkarmışsınız. İyi ki bu ürünle ben tanışmışım. İyi ki Metin liderimi görmüşüm. Samimi söylüyorum. İş yerinde çocuklara dedim ki buzdolabını üçüncü kata çıkaralım. Dediler ki abi çıkar mı bu? Sırtıma atın dedim. Sırtıma attım. Ben dolabı üçüncü kata çıkardım. Ben ne haldeydim, ne hale geldim. İyi ki varmış, iyi ki ben bu ürüne tanışmışım.
İnşallah.
Ben kimsenin kimyasalla uğraşmayın. Bu ürünün tanınmasını, tanıtılmasını, kullanmasını istiyorum.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.